Kendini yorgun ve tükenmiş hissediyor musun? Bu videoda bu konuyu seninle beraber ele alacağız. Eğer kendini yorgun ve tükenmiş hissediyorsan, hatta bir tükenmişlik sendromu yaşıyorsan mutlaka bu videoyu izle. Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Serkan Dal. Tükenmişlik sendromu ya da kendini yorgun hissetme bugün birçok insanın yaşadığı bir problem. Hem bireysel bir problem hem toplumsal bir problem. Şöyle bir düşün lütfen. Bir tarafta iş var, bir tarafta aile var, bir tarafta günlük sorumluluklar var. Üçü arasında sıkışan bir birey hayattan tat alamaz ve kendini yorgun hisseder. İşte bunun adı tükenmişlik sendromu. Hem bireysel olarak hem toplumsal olarak hepimizi ilgilendiren bir konu. İş alanın var, sorumlulukların var. Aile alanın var, sorumlulukların var. Bir de bunun dışında günlük sorumlulukların var. Peki burada nasıl konumlanacaksın? Ne yapacaksın? Bu konuyu konuşup ve sonunda da güzel bir çalışmayı beraber yapıp şöyle bir arınma çalışmasıyla bir tekrar yenilenelim. Max Weber'i muhtemelen çoğunuz biliyorsunuzdur. Onun bir çalışması var. Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Ruhu diye bir çalışması var. Tavsiye ederim, okuyabilirsiniz. Protestan Ahlakı ve Kapitalizmin Ruhu'nda Max Weber şunu ele alıyor. Modern insan iş dünyasında başarı odaklı olur ve başarı odaklı ilerler ilerler ve kendini bir tükenmişlik içerisinde bulur. Bu konuyu burada ele alıyor. Bakın ana kelime şu: başarı odaklı giden insan eninde sonunda kendini tükenmiş olarak bulur. Çünkü başarıya aşırı odaklandık biz. Bugün iş dünyasında tamamen başarı odaklısın. Çocuğun var, yetiştiriyorsun, aşırı başarı odaklısın. Başarı ne kadar önemliyse başaramamak da o kadar önemli. Normal karşılayabilmeliyiz. O kadar bir algı hassasiyeti geliştiriyoruz ki burada. Ya başaramamak önemli değil, denemek burada önemli, yapabilmek önemli. Bunu lütfen ikiye ayıralım beraber. Bir, iş dünyasında başarı odaklıyız. Tamam, modern hayat bize bunu aşılıyor. Başarmak zorundasın, yapmak zorundasın. Ama hiç olmasa kendi hayatımızda çok fazla başarı odaklı olmayalım. Kıymetli olan, önemli olan başaramayabilirim, yapamayabilirim, bu kadar. Denemem önemli, girişimde bulunmam önemli. Başarı her şeyin sonu, başlangıcı değildir. O kadar önemli bir şey değildir, emin olun ki. O zaman biz anlam arayışımızı, hayatı, manayı, neşeyi hepsini kaybediyoruz. Hele ki çocuk yetiştiriyorsanız eğer.
Başaramadığında oğlum, kızım, yavrum başaramayabilirsin. Bak denedin, ne güzel. Buradan alman gerekeni al. Bak denedin, gördün, olmayacağını gördün, olabilecek başka bir yolu görürsün, denersin. Denemesi önemli. Orada özgüven alanı aslında oluşturuyor. Tekrar şuna bir geri dönelim. Modern hayat bizi o kadar çok başarı endeksli hale getiriyor ki başarırsan kendini değerli, mutlu hissediyorsun ki neye göre başarı? Başaramazsan öyle hissetmiyorsun, anlam kayboluyor. Tam da burada insanların anlam arayışına destek olmamız lazım. Destek vermemiz lazım. İş dünyasında da olabilir, kendi özel hayatımızda da olabilir. Bir başarısızlık geldiğinde destek vermeliyiz. Anlam arayışında. İki, aile hayatı, iş hayatı ve günlük sorumluluklarda sıkışan insan zaten eninde sonunda tükenir. Burada da bir molalar. Hayatımızı tekrar dizayn etmemiz lazım. Yaşadığın bir takım psikolojik problemler sadece seninle alakalı değil. Böyle bir toplumun getirmiş olduğu bir dönüşümsel problem aynı zamanda. O yüzden bu alanı önce bir ayıralım. Belki sen hasta değilsin. Belki senin problemlerin yok. Ama böyle bir alan seni o hale getiriyor. Bunu bir fark edelim tekrar. Bir durup bir burayı bir düşünelim. Şimdi size üç tane önerim olacak. Eğer bunlara dikkat ederseniz tükenmişlik sendromunuzda ve yorgunluğunuzda size iyi gelecek. bir. Kendinize anlamlı bir aktivite edinin. Haftanın bir günü. Ama burada bir sorumluluk yok, bir iş alanı yok. Böyle bir alana girmeden anlamlı bir aktivite. Ya bu bir e, spor olabilir, yürüyüş olabilir, piknik olabilir. Tamamen size kalmış. Bir sorumluluk altına girmeden sadece anlamlı bir aktivite. Orada hayatı hissedebileceğiniz, olduğunuz ortamı hissedebileceğiniz haftanın bir günü ya da yarım günü. Yalnız başınıza ya da eşinizle, dostunuzla size kalmış ama haftanın bir günü ya da yarım günü mutlaka bir anlamlı aktivite ediniyoruz. İki. Hayır diyebilmeyi hayatımıza entegre edeceğiz. Ama nasıl? Lütfen dikkat edin. Hayır diyebilirsen bir, sosyal bir yükten arınmış olursun. İki, hayır diyebilirsen iş yükünden arınmış olursun. Burada bir duralım. Bakın, bir sosyal yük, iki iş yükü. Siz günlük hayatınızda eşinize, dostunuza, komşunuza herhangi bir konudan dolayı hayır diyemiyorsan eğer sosyal bir yük ediniyorsun.
İstemiyorsan kolayca hayır diyebilmelisin. Eşin olsa bile açıklayarak, direkt kırıcı olmadan. Çünkü her önünüze gelene evet dediğinizde sosyal yük üzerinizde birikiyor. İş alanını düşünün. İş alanında da ya şu dosyaya bakar mısın, şunu el atar mısın, şu maile bakar mısın, şunu yapar mısın? Hayır diyemediğinde iş yükü yüklenmeye başlıyor. O zaman hayır diyebildiğinde iş yükünden ve sosyal yükten arınabiliyorsun. Mesele kaçmak değil. Burada dürüst olun. Sosyal yük ve iş yükün üzerinde çok fazla almadan hayır diyebilmeyi bir şekilde yerine getirmeye başlayın. Yok kırılır mı, alınır mı, şöyle mi olur? Oraları düşünmeyin o kadar ya. O zaman sen kırılıyorsun. Şu cümleyi yazın bir yere. Hiç kimse için kendinizi esnetmeyin. Çünkü kendinizi başkasının menfaatini esnetirseniz tükenmişlik sendromuna kapı aralarsınız. İş alanında da sosyal alanında da evet yardım elimizi uzatalım, yardım edelim ama affedersiniz abartıp bir şeylerin şeyini çıkarmayalım yani. Ve ikinci maddemiz buydu. Üçüncü maddemiz de mutlak olmazsa olmaz doğa. Şöyle kendimizi böyle bir bırakalım, bir doğayla baş başa kalabilelim. Çünkü doğayla baş başa kalmak tükenmişlik sendromunda yenilenme etkisi oluşturduğu gibi ruhunu da yeniler. Yine bir doğa yürüyüşü, bir e, pikniğe gitmek, bir göle girmek, bir ağaç dikmek, bir toprakta bahçede oynamak, e, bir dağ bahçeye kaçmak haftanın bir günü, yarım günü size kalmış. Mutlaka doğaya, özümüze tekrar dönmemiz gerekir. Bakın bu üç madde dikkat ederseniz eğer tükenmişlik noktasında size iyi geldiğini göreceksiniz. Özetleyelim. Tükenmişlik sendromundan başladık. Nedir, ne değildir? Konudan devam edip ve üç önerimizle tamamladık. Bir de size bir çalışma. Ne zaman arzu ederseniz bir arınma çalışmasıdır bu. Çok fazla etki toplarız. Zihnimiz dolar, kalbimiz dolar, beden yorulur. Haftanın iki günü, üç günü tavsiye ederim. Bu arada her günde yapabilirsiniz. Sessiz sakin bir yerde, eviniz, odanız olabilir, dışarıda bir alan olabilir. Bir yere güzelce oturun ve yaslanın. Gözlerinizi kapatın. Şöyle başınızı hafifçe eğin, kalbinize, göğsünüze doğru derin derin nefes alın, verin, nefes alın, verin, derin derin. Sonra rahat kalın. Bir nefes, oksijen bir bedenimizde bir dolansın. Özellikle burun deliklerinden, yani burnumuzdan nefes alıp burun delikler sağ ve sol beynimizi soğutur, rahatlatır. O yüzden nefesi ağızdan değil burnumuzdan alıp Sakince ağızdan ya da burundan bırakıyoruz. Bunu biraz yapıyoruz. Sonra tekrar gözümüz kapalı. Bir beden taramasına odaklanıyoruz. Çok kıymetlidir bu. Saçlardan başlayın. Saçlarımdaki içsel bir e, telkin de yapın. Kendinizi hipnoz etkisi olur. Saçlarımda tuttuğum, taşıdığım bütün e, ağırlıkları, duyguları, yükleri serbest bırakıyorum. Başınıza. Başımda tuttuğum, taşıdığım bütün yükleri, duyguları, ağırlıkları serbest bırakıyorum. Yüzüne odaklan. Yüzümdeki, gözlerimde, kaşımda, burnumda, dudaklarımda, çenemde tuttuğum, taşıdığım bütün yükleri, duyguları, blokajları serbest bırakıyorum. Boynuna, boynumdaki bütün yükleri, duyguları, blokajları, ağırlıkları serbest bırakıyorum. O bölgelere odaklanarak ilerliyoruz. Çünkü sen o bölgeye odaklanırsan o bölgede kan ve enerji akışı hareketlenir ve gerçekten orada bir rahatlama ve duygusal devinim oluşur. Omuzlarına, omuzlarımda tuttuğum, taşıdığım bütün duygu ve yükleri, ağırlıkları serbest bırakıyorum. Kolların, sırayla sırtın, göğsün, iç organların, belin, kalçaların, bacakların, dizlerin ve en son ayaklarınla bitiriyorsun. Bakın saç telinden başladık. Her bir bölgeye sırayla odaklanarak adım adım ilerliyoruz. Her bir bölgeye odaklandığında sakince, örneğin boynuma odaklandım. Şu anda boynuma odaklanıyorum. Odaklandığım için beyin orayla bağlantıya geçiyor zaten. Şu anda boynumda tuttuğum, taşıdığım bütün yükleri, duyguları, blokajları, ağırlıkları serbest bırakıyorum. Boynumu tamamen gevşetiyorum ve rahatlatıyorum. Omuzlarıma geldiğim aynı şekilde. Omuzlarımda tuttuğum, taşıdığım bütün duyguları, yükleri, blokajları, ağırlıkları serbest bırakıyorum. Omuzlarımı rahatlatıyor ve gevşetiyorum. Sonra kollarım bu şekilde. Kendi başına yaparsan odaklanarak daha rahat yaparsın diye ben özetleyip geçmiş oldum. Saç telinden ayak uç tırnaklarımıza kadar bunu bu şekilde yapabilirsin. Kendini her tükenmiş ve yorgun hissettiğinde auranı da yeniler, bedene bir canlılık vermiş olur. Negatif enerjileri de devinim halinde atar bedenden. Çünkü odaklandığın bölgeye zaten beyin de kan ve enerji akışı yönlendiriyor. Ee, sağlık olarak da, yani hem psikolojik hem bedensel sağlık olarak da gerçekten iyi gelecektir ve bunu yaptığında bir on dakika yap ve e, yenilendiğini hemen göreceksin. E, size kalmış, e, her gün yapabilirsin, haftanın üç beş günü yapabilirsin. E, çok iyi gelecektir. E, ve yorumlarda da e, siz de böyle şeyler yaşıyor musunuz, neler yapıyorsunuz mutlaka paylaşın. Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.